Merhaba Resetters. Şimdi kollara geçiyoruz. Kollarımızı nasıl sıkılaştıracağınızdan bahsedeceğiz. Sarkık kollarınızı sıkılaştırmak için kullanabileceğiniz bazı gerçekten ilginç tüyolar var. Bu videoda size en iyilerini göstereceğim. Öncelikle hepiniz beni tanıyorsunuzdur umarım. Kavramları öğretmeyi seviyorum çünkü size bilgileri kaşıkla yedirmek için burada değilim. Burada sizin kendi kendinize düşünmenizi ve kendi sağlığınız için gerçekten akıllıca seçimler yapmanızı sağlamak için buradayım. Bunu söylerken birçoğunuzun çok hızlı bir şekilde muazzam miktarda kilo vermiş olması nedeniyle bu fazladan gevşek derinin bir zorluk haline geldiğinin farkındayım. Bu yüzden sadece bir saniyeliğine kola odaklanacağız. Çünkü kollarımızın sarkıklığını düzeltmeye başlayabileceğimiz bazı net çözümler var. Biraz kas geri kazanabilir ve atletinizle dışarı çıkıp muhteşem vücudunuzu sergileyerek iyi hissedebilirsiniz. İşte bilmenizi istediğim büyük prensip bu. Eğer gevşek kolu düzeltmek istiyorsanız işe kas inşa ederek başlamalısınız. Bunun çok bariz göründüğünü biliyorum ama aslında eğer düşünürseniz gevşek kol genellikle doldurulması gereken bir deridir. Ve belki de daha önce yağla doldurulmuştu. Şimdi onu kasla dolduralım. Ayrıca özellikle selüliti olan insanlarda buranın lenf düğümleriyle dolu olması ihtimaliyle ilgili de biraz bilgi vereceğim. Birazdan bundan ve lenfleri oradan nasıl hareket ettirebileceğinizden bahsedeceğim. Kas inşa etmeye baktığımızda kol söz konusu olduğunda düşünmenizi istediğim 3 şey var. Birincisi hem biceps hem de triceps ağırlık kaldırmanıza bakmak istiyorum. Tricepsinizin kollarınızı uzatmanıza, bir sandalyeyi itmenize yardımcı olacağı bir kas. Herkesin kolunun arkasının güzel kaslı olmasını istediğini biliyorum. Ama triceps hakkında benim için ilginç olan şey, yaşlandıkça kendinizi sandalyeden uzanarak kaldırabilmenizi hala sağlıyor olabilmek. Aslında buna babam 80'li yaşlarının ortasındayken diz ameliyatı geçirdiğinde ve dizlerini hareket ettirmeye çalıştığımızda tanık oldum. Fark ettiğim şey inanılmazdı. O yaşa geldiğinizde kendinizi bir sandalyeden kaldırabilmek için kol gücünüzün olması gerçekten çok önemli. Tıpkı babamın ameliyattan sonra yaşadığı gibi. Diğer bir şey de üst sırtımızın ön tarafında çalışmaktır. Burası özellikle omuzunuzun ön kısmı olan pektoral bölgeyi tanımlar. Yani pektoraller için en iyisinin şınav hareketleri olduğunu biliyorsunuz. Her yerde yapabilirsiniz. Umarım hepiniz biliyorsunuzdur ki size ücretsiz ve her yerde yapabileceğiniz şeyler vermeyi seviyorum. Yani şınavla ilgili olarak mesela günde belki 25 şınav çektiğinizden emin olun. İnsanların günde 100 şınav gibi 30 günlük kamplar yaptığını biliyorum. Bence bu kendinize bir alışkanlık kazandırmanın harika bir yolu.
Biliyoruz ki şınav çekmek ön deltoid bölgesine yardımcı olur. Bu yüzden kolunuzun ön kısmının güzel görünmesini sağlar. Ve ayrıca sizi gerçekten güçlü yapar. Sandalyeden itmeye katkıda bulunur. Yani harika görünmenin yanı sıra bir işlevi de var. Bence harika bir araç şınav. Bu ağırlık antrenmanı konularından daha fazlasını yapmaya başladığınızda bahsetmek istediğim diğer şey yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri olan vücut ağırlığı egzersizleridir. Yani şınavlar ağırlığınızı kullanır. Aşağı itmeniz gerekir, yukarı itmeniz gerekir. Triceps dip egzersizlerini severim. Aşağı ve yukarı itmeniz gerekir. Biceps curl'lar biraz daha zordur ancak biz de yaptık. Reset Akademi'de tüm topluluğumla cumartesi sabahları antrenman yapıyoruz ve bazen insanların ağırlıkları yoksa gidip kilerinden birkaç kutu almalarını ve kutularla birkaç kaldırış yapmalarını sağlıyorum. Yani bu olasılık da var. Size kendi evimde kollarım için bir güçlendirme aracı olarak en sevdiğim şeyin T-Rex olduğunu söyleyebilirim. T-Rex'le hiçbir finansal ilişkim yok. Sadece bayılıyorum. Şınav için harika, triceps dips için harika, deltoidler için harika. Yani kolun tüm yönlerini çalıştırabilir. Şimdi, kas yapmanın diğer önemli bileşeni protein yemektir. Bu benim en sevdiğim oruç tüyolarından biri. Bunu hepinizle paylaştım. Ancak kaçırdıysanız tekrar paylaşayım. Aç karnına egzersiz yaptığımızda sonunda kaslarımızdan glikoz salmaya başlarız. Yaptığınız şey budur. Aslında kasınızı glikoz salmaya zorluyorsunuz. Bu yüzden aç karnına egzersiz yapıyoruz. Vücudun şekeri, şeker rezervlerinden veya en çok şeker rezervlerimizin olduğu kaslardan çekmesi gerekiyor. İşte tam burada siz kası çalıştırıyorsunuz. Örnek olarak şınavı kullanalım. Sabahın 10'da olduğunu varsayalım. Aralıklı oruçtayım. Şınav günüm olduğuna karar veriyorum ve 100 şınav çekiyorum. Vücudum, hey, bu hareketi yapabilmek için daha fazla glikoza ihtiyacım var diyecek. Ve sadece kaslarda değil, bazılarınız için kasın etrafındaki yağda depolanan glikozu sisteminize salacak. Yani şınavı gerçekten harika bir şekilde yapabilirsiniz. Bu antrenmanı bitirdiğinizde bir sonraki adımınız kasın içindeki amino asit reseptör bölgesini uyararak onu güçlendirmektir. Bunu da protein yoluyla uyarabilirsiniz. Yani daha iyi kollara sahip olmak istiyorsanız ben buna şu şekilde bakardım. Antrenmanımı oruçlu bir şekilde yapardım. Kollarınızı yorulana kadar zorlardım. Yani şınav ve triceps dips yapıyorsanız artık yeter diyene kadar yapabildiğiniz kadar yapın. Şimdi tüm o şekeri serbest bıraktık. Eğer bunu evde yapıyorsanız mutfağa gidin ve biraz protein yiyin. Belki biraz yumurta yersiniz. Bazen kahvaltılık sosis yaparım. Smoothie'lerim var. Bazen protein tozu kullanırım ama kas yapabilmek için en az 30 gram protein aldığınızdan emin olun.
Şimdi erişmenizi istediğim diğer kavram da şu. Oruca baktığımızda oruçla gidebileceğiniz çok farklı yerler olduğunu, oruç tutarken ortaya çıkan çok farklı iyileşme durumları olduğunu unutmayın. Ama sarkmaya baktığımızda, selülite baktığımızda uyarmak istediğimiz şey otofajidir. Çünkü otofaji durumunda olduğumuzda vücudunuzun zekası içe döner ve vücudunuz içinde zaten olanı yemeye başlar. Pekala gevşekliğe sarkmaya baktığımızda, selülite baktığımızda selülitte çok şey var. Bazen toksinler, bazen hormonlar, bazen glikoz vardır ve orada kalmışlardır. Daha fazla otofaji orucuna başladığınızda, Fast Like a Girl kitabımı okumadıysanız her şeyi orada haritalandırıyorum. Ama otofaji orucunun 17 ila 72 saat arasında bir yerde olmasını bekleriz. Bu saat aralığı otofajinin etkisini görmeye başlayacağınız yerdir. Yani gerçekten çok çalışıyorsanız ve protein beslemesi yapıyorsanız ve hala daha iyi sonuçlar almak istiyorsanız o zaman bilirsiniz, haftada bir, ayda bir daha uzun oruçlardan bazılarını ekleyin. Böylece orada olabilecek herhangi bir selüliti daha fazla harekete geçirebilir ve vücudunuzu kötü olanı kendisinin yemesine zorlayabilirsiniz. Böylece vücudunuzda daha fazla kaslanma elde edersiniz. Yani daha fazla otofaji orucu. Tamam, bu videoyu yarıda kesmem gerekiyor çünkü oruçta ustalaşmanız için size ücretsiz bir rehberim var. Adı Oruç, Yaşam Tarzına Yeni Başlayanlar Rehberi. Ve yapmanız gereken tek şey buraya tıklamak ve hemen son konsepte geçebilirsiniz. Ve bu gerçekten ilginç ve yakın zamanda bunun hakkında çok konuştum. Ancak bunun hepimizin burada yaptığı konuşmaya geri dönmemiz gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani lenfiniz. Lenfinizle ilgili olarak lenfin görevinin her organda, her kasta bulunan tüm toksinleri alıp onlardan kurtulmak olduğunu unutmayın. Lenf yollarımıza baktığımızda lenf yollarımız boynumuzdadır. Köprücük kemiğimizin üstündedirler. Göğüs kemiğimizdeki torasik kıvrımımızdadırlar. Kollarımızın altında, kasık bölgemizde, bağırsağımızda, karaciğerimizde lenf sistemimiz vardır. Lenf, vücudunuzun bu belirli organlardan ve kaslardan gelen toksinleri taşıma şeklidir. Yani eğer bu lenf durgunsa daha yumuşak bir görünüm yaratacaktır. Daha sarkık bir görünüm yaratabilir. Vücudunuzda daha selülitli bir görünüm yaratabilir. Sık kullandığım örnek, aynaya baktığınızda, özellikle kollara baktığınızda gördüklerinizdir. Stephen Bartlett'ın CEO Diary podcast'inde bahsettiğim, sadece gidin, bu videoyu izleyin, gidin ve görün. Kolunuzun altında bir çukur veya kabarıklık var mı? Bir koltuk altı olmalı, bir çukurluk olmalı. Şimdi orada kas var ancak kasın hemen altında bir çukur olmalı.
Ve eğer çukur yoksa, bir kabarıklık varsa bu lenfin kolunuzdan çıkıp torasik bölgenize doğru hareket ederken orada durgunlaştığı anlamına gelir. O yüzden kendinize kuru sünger gibi bir lif alın ve kollarınızın altını ovalamaya başlayın. Bunu her duşa girdiğimde yapıyorum. Koltuk altı lenfini tıkayan ve gevşek kolları etkileyen şeylerden birinin deodorantınız olduğunu da söylemek istiyorum. Yani toksik deodorant bu alanı tıkayacaktır. Yani eğer koldan çıkıp koltuk altına ve sonra da torasik kanala gitmesi gereken lenf varsa toksik deodorantınız büyük bir sorun haline gelir ve her şeyi tıkar. Ve sonra kolda bir yedek sistem gibi olur. Yani tüm bunları hareket ettirmemiz gerekiyor. Bir lifle oraya girmeli ve ovalamalıyız. Oraya girip biraz daha terlemeliyiz. Terlemek lenfleri açmanın güzel bir yoludur. Köprücük kemiğinizin üstündeki lenf kanallarını açmaya başlamalısınız. Lenfleri açmakla ilgili birçok video yaptım. Ekibimin bazılarını buraya koyacağından eminim. Böylece hepiniz görebilirsiniz. Lenfleri hareket ettirmeliyiz. Tıkanıkları açmak için otofajiyi uyarmalıyız. Kasları gerçekten kullandığımızdan emin olarak kas inşa etmeliyiz. Ayrıca oruç tutarak ve ardından proteinle yeniden besleyerek de kas inşa edebiliriz. Kesinlikle çılgınca değil mi? Bu açıdan bakmaya başladığınızda sonuçları göreceksiniz. Söylemek istediğim son şey, aynaya bakıp aman tanrım, sarkık kolum, ondan nefret ediyorum demeyin. Kendinizle böyle konuşmayı bırakın. Sevmediğiniz vücut kısımlarınızı eleştirmeyi bırakın. Aynaya baktığımızda çoğu zaman yaptığımız şey kendimizi eleştirmek, kötülemek ve kendimizle kötü konuşmaktır. Bunu bırakın. Çünkü vücut her zaman doğru şeyi yapıyor ve bu yüzden vücudunuzun bunu neden yaptığını anlamaya başlayın. Neden orada yağ var? Kendinizin en iyi versiyonunuz yapmak için ne yapabilirsiniz? Çünkü amaç bir süper model gibi görünmek veya kas dergisinin kapağında yer almak değil ki belki bunu da isteyebilirsiniz. Ancak çoğumuz için amaç aynaya baktığımızda kesinlikle sevdiğimiz ve içinde yaşamaktan keyif aldığımız sağlıklı bir vücutta yaşamaktır. Şimdi bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın.